S- sen ne yapıyorsun?
Seni buradan çıkarıyorum. Evet, ben de inanamıyorum. Yürüyebilir misin?
Ah, sanırım evet.
Kaçabilir misin?
Mücadeleden asla kaçma.
Onu bana doğrultma yeter, tamam mı? Şimdi eğlenmeye başlayalım.
Bir kaçış planın var mı?
Evet ama hoşuma gitmeyecek. Bulkhead'ten Optimus'a koordinatlarımda buluşalım. Bana destek lazım.
Efendim, araçlar geliyor.
Tüm birimler, teması kesin ve Omega protokolünü uygulayın.
Desteğin mi geldi?
Komutan Starscream.
Rakiple işbirliği mi Breakdown?
Ama beni Bulkhead kurtardı.
Sana çok teşekkür ederiz Autobot. Şimdi onu yakala. Bu aralar saflarına katılmayı mı düşünüyorsun yoksa hayır mı?
Ama sen...
O zaman yakala hemen şunu.
Üzgünüm Bulkhead. Belki başka bir zaman.
Yeter artık da.
Çekiş zamanı. Hadi gelin. Hepinize yeterim ben.
Ah, geri çekilin.
Konlarla tek başına temas kurman bu sefer daha da büyük bir sersemlikti Bulkhead. Ama rakibini kurtarmayı uygun gördüğün için onur duydum. Bugün gerçekten kendini aştın.
Gördünüz mü? Breakdown'u yendim ve hepsini kendi çekiciyle hakladım. Rövanşı kazandım.
Eminim Miko gurur duyacaktır.
Bir gün bana olan borcunu ödeyeceksin Breakdown. Bir taraf seçmen gereken gün gelecek.
Ah, botlar ve konlar arasında mı?
Megatron'la benim aramda. Sana önerim Megatron'un bu kurtarmadan hiçbir haberi olmaması yönünde. O zayıf insanlardan kendi başına kurtulduğunu düşünmesini istersin değil mi?
Deneyimiz kaçtı. Ama bulunduğumuz yeri temizleyip elde ettiğimiz bilgilerin çoğunu yeni bir tesise aktarmayı başardık. Deneyin hayati organlarında yaptığımız incelemeler bize Kaymera projesini hayata geçirmeye yetecek kadar bilgi verdi. Yaşayan makinelerin gücü çok yakın bir zamanda Mek'lere ait olacak.